Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Girit mantısı yapacağız. Ve haydi o zaman malzemeler.
Tamam. Bak şimdi Başakçığım, Girit mantısı. Mantı deyince tabii hemen biliyorsunuz yoğurtla sarımsak olmazsa olmaz. Bu sarımsağımız ve yoğurdumuz üzeri için.
Evet.
Tamam mı? Değil mi Başak?
Tamam.
Tereyağımız, kırmızı toz biber tatlı ve nanemiz, üzerine yağ yakacağız.
Nane.
Bu da yufkamız. 2 tane yufkadan arkadaşlar 32 tane mantı çıkıyor. 32 tane. Ama ben baktım öbür yufkalardan yoktu. Bu hazır böyle kesilmiş vardı. Bundan aldım. Bakalım. Neyse, yufkaya saracağız yani.
Tamam. Evet, öyle.
Ve içine de köfte harcı. Girit mantısının köftesine patates rendelenecek. Soğan rendelenecek. Kimyon, karabiber, tuz ve kıyma.
Tuz, kıyma.
Sonra mantıyı ıslatmak için et suyu da gerekli veya sıcak su da olabilir. Oraya gelince gösteririz. Şimdi biz bu Başak'ın ısmarladığı, yeni aldığı el rondosuyla ben patatesimi ve <laughs> patatesimi ve soğanımı şimdi hemen burada halledeceğim 2 dakikada. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Evet Başakçığım, ne yaptık?
Ne yaptık?
Soğanımızı, patatesimizi rondodan geçirdik, aldığımız rondo.
Evet.
Bu da kıymamız. Kimyon, tuz ve karabiberimizi attık. Şimdi köftemizi yoğuracağız.
Evet.
Evet Başakçığım, yufkamızı ikiye böldük. Böyle küçük olacak.
Evet.
İçine kıvırmayacağız. Kenarlarını kıvırmayacağımız için ikiye böldük. Hazır dilimli olan vardı. Tekrardan küçük olacak. Köftemizi de yoğurduk. Soğan, patates, baharatlarla birlikte.
Evet.
Şimdi birlikte saracağız kızımla. Şöyle bir cam tepsiye koyacağız.
Cam tepsi.
İçine. Aha. Bunun içine koyacağız. Fırında kızartacağız. Hiçbir üzerine bir şey koymadan yufkalarımız kızaracak.
Aynen.
Ve üzerine de sarımsaklı yoğurt. Bu kadar basit işte. Hadi bakalım biz sarmaya başlayalım şimdi. Evet Başakçığım. Başlayalım hadi bakalım. Al.
Hadi basın.
Ben bir kasede su getireyim. Sen al. İçine koy bir parça.
Tamam.
Başla. Su getireyim ki ucunu ıslatalım. Yine de yapışmaması için. Sen başla. İçine koy. Kenarlarını kıvırmadan sıkı sıkı sar Başak.
Tamam.
Ben su getireceğim. Şuna ucunu batır. Batırabilirsin. Ben batırayım. Sıkı sıkı sardın mı? Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Güzel bir tarif gibi geldi bana. Hemen bak. Şöyle alalım Başak.
Şöyle. Aferin kızıma. Böyle işte. Şimdi kıymamız bayağı bol oldu. Bereketli de ya.
Evet.
Güzel yani, mantı gibi. Şöyle uçlarını bastırabilirsin belki de. Şöyle de olabilir Başak, kenarlarını, tamam. Evet. Hızlı hızlı saralım. Ben buraya koyayım. Sen oraya biriktir. Yufkayı alayım. Hop. İki tane öbür yufkalardan alacaktım. Kalmamış. Allah'tan baktım bu var. Bunu aldım. Kıymasını bol koyabilirsin Başak.
Tamam.
Şöyle biraz böyle güzel sıkı sıkı bastır. Kenarlarını da şöyle. Zaten onları yan yana dizince iç içe gelir. Hı. Aferin kızıma benim. Şöyle. Hadi çabuk çabuk. Şimdi iftara da ne kadar kaldı Başak? 1-2 saatimiz kaldı.
Evet.
İnşallah bunu yetiştireceğiz bakalım. Bakayım ne kadar koyuyorsun. Güzel. Sen zaten sarma falan sarıyorsun. Oradan tecrübelisin. Başak, birazcık daha koy istersen.
Evet, tecrübeliyim. Tamam.
Hı hı. Biraz daha şöyle dişe gelsin.
Fazla olmasın.
Heh, aferin. Öyle, evet. Sar bakalım. Bereketli, kolay, sağlıklı, yani canı mantı isteyen insanlar için öylesine. Tabii diğer mantılar gibi olmaz. Ama bu da Girit mantısıymış. Bakalım. Deneyelim. Bu tarifi biz Migros TV'nin Sahrap Soysal'ın bir kanalı var. Orada gördük değil mi Başak?
Evet.
Güzel, çok güzel. Sahrap Hanım pratik güzel tarifler veriyor. Hoşuma gidiyor onun tarifleri. Bir de şey var, Saniye annemiz var. Onda da güzel yemekler. O da ninemiz bayağı tecrübeli eskilerden. Bir de onun tariflerini kullanıyoruz. Değil mi Başakcığım? Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Aferin. Heh, güzel. Şimdi bu fırında kızaracak. Üzerine hiçbir şey konmayacak. Hafif kızaracağız. Kızartacağız. Sonra üzerine çıkınca sıcak kemik suyu olabilir, et suyu olabilir, tavuk suyu olabilir. Onunla ıslatılacak. Bu yufkalar ıslatılacak.
Aynen.
Hı hı. Çok lezzetli oluyor. Onun da üzerine oluyormuş yani. Biz de ilk defa yapıyoruz. Şimdi şey yapmayayım. Bakalım deneyeceğiz. Üzerine, en üstüne de yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt konuyor. Bakalım. Deneyeceğiz. Biz devam edelim sarmaya.
Ve arkadaşlar
Devam.
beni yalnız bırakmadınız. Sürekli yorumlar, kalpler, abone oldunuz. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Ve ben sizi hiç unutmadım.
Evet, hepsine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımızın. Abone oldular. Sağ olsunlar. Bakalım işte. Biz de güzel videolar çekmeye çalışacağız. Bazen yemek, bazen ders. Değil mi Başak? Şimdi sınavlar yaklaşıyor. Belki ders videoları çekmeye başlarız Başak. Hem ders çalışırsın. Değil mi?
Anne.
Hı hı. Evet, biz yapmaya devam ediyoruz. Evet, yaptıklarımızı ben dizdim.
Evet.
Az kaldı. Dibine bir yağ falan sürmedik. Üzerine su dökeceğiz. Et suyu veya su dökeceğimiz için bir şey sürmedim ya. Evet, devam ediyoruz. Evet, bitiyor. Az kaldı. Birkaç tane kaldı. Onları da sen yap Başak. Ben de bu arada fırını yakayım. Herhalde 180 derecede falan. Bakalım kızarana kadar bilmiyorum ne kadar sürecek. 40 dakika mı olur, 30-35 dakika mı olur? Çıkınca söyleriz. Sen yap onları anneciğim. Ben fırını açayım.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ben bunları yerleştireyim.
Ben çok iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
Ramazan nasıl gidiyor? Sağlık.
Ramazan nasıl gidiyor?
İnşallah takipçilerimizin sağlık sıhhati yerindedir. Bizim de işte amcamız, dayımız iyiye gidiyor. İlaç kullanıyorlar. Değil mi Başak?
Evet.
Allah'a şükürler olsun. Bakalım işte.
Evet sevgili takipçilerimiz, yufkalarımızı sardık. Böyle bir tepsi güzel. Şimdi bunu fırına atacağız. Kızaracak, çıkaracağız. Üzerine sıcak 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 et suyu, su, tavuk suyu dökülecek. Evet. Bu arada Başak ne yapıyor bizim?
Ve ben de sarımsaklı yoğurt.
Bu arada benim kızım da sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacak. Fırında pişene kadar. Bakalım piştikten sonra görüşürüz değil mi Başak'cığım?
Evet, görüşürüz.
Evet, devam. Evet Başak'cığım. Önceden ısıttım ben fırını 5 dakika önce.
Evet.
Bir de 200 derecede 15 dakikada böyle kızardı Başak'cığım. Şimdi ne yapacağız?
Aynen öyle. Şimdi
Sıcakken 2 saniye dinlensin. Bu arada üzerine de su, tabii et suyu daha güzel olur. Olsa iyi olur. Kemik suyu olur. Tavuk suyu olur. Şimdi o da normal, kaynar olmayacak. Normal sıcaklıkta onu üzerine dökeceğiz. Evet, dökelim Başak'cığım.
ve arkadaşlar,
Kemik sularımızı yavaş yavaş güzel güzel ıslatalım yufkalarımızı.
mis gibi burnuma kokular geldi. Şu anda kokusu ta salona kadar geldi. Kokuyu çektim. Çok güzel görünüyor.
Şöyle 5-6 bardak tahminen. Tabi bunu artık kendiniz evde şey yaparsınız. Az çok.
Hazır yuf.
Evet.
Karadan yaparsınız.
Şimdi yufkamız sularını çeksin. Suyunu çeksin bakalım iyice. Şöyle bir alttan bakalım. Çekiyor mu? Hı hı. Evet. İyice çeksin. Birazcık da su ekledik kenarlarına iyice yapışmasın yufkalar diye.
Aynen.
Birazcık bekleyelim bir iki dakika. İyice bir emsin. İyice yufkalarımız yumuşasın. Evet, şimdi nasıl servis yapıldığını gösterelim size. Ama tabii daha bu suyunu tam çekmedi arkadaşlar. Değil mi takipçilerim?
Evet.
Şöyle bak alıyorum. Şöyle. Dibinde suyu var. Getir Başak biraz daha. Çekecek onu inşallah. Evet, koy bakalım Başak oraya. Şimdi ne yapıyoruz? Suyumuzu koyduk üzerine, et suyumuzu.
Evet.
Çekiyor, az kaldı.
Şimdi yoğurdumuzu üstüne koyacağız.
Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzdan da koyuyoruz böyle.
Şöyle. İsteyen istediği kadar ağız tadına göre sarımsaklı yoğurt. Üzerine de ne yaptık Başak? Nane yaktık.
Evet, nane yaktık.
Şöyle az bir şey de nanemizden dökelim. Nane yağımızdan. Hı. İşte böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Diğer mantıdan hiçbir farkı yok. O kadar açıp uğraşmaya değmez.
Sunumu hazır.
Nasıl? Sunum böyle Başakçığım. İnşallah iftarda tadına bakacağız. Arkadaşlar yapıp şimdiden yapanlara afiyet olsun diyoruz. Şöyle bakın, şöyle şöyle ayırarak gerçekten güzel, yani birkaç porsiyon gayet güzel olabilir. Bir alternatif olarak basit de çabuk da yapılıyor.
Ve arkadaşlar hazır. Şimdilik bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Hayırlı iftarlar.